Türkiye'nin parlayan yıldızı ve Anadolu'nun lokomotif şehri Denizli'de bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulan Akgün Elektrik ve Mühendislik, deneyimli mühendisleri ve uzman kadrosuyla sektöründe lider kuruluşlar arasında yer almaktadır. Akgün Elektrik, otuz yılı aşan sektör tecrübesiyle hayata geçirdiği birbirinden başarılı projeleriyle Türkiye genelinde ve uluslararası arenada faaliyet gösteren yeniliklere açık ve idealist bir firmadır. dört bin metrekare kapalı, bin yüz metrekare açık alana kurulu fabrika binası ve İstanbul Perpa'da bulunan satış ofisiyle faaliyet gösteren Akgün Elektrik, bünyesinde bulunan pano imalatı yapan TEDAK Elektrik ve mühendislik hizmeti veren Makgün Elektrik şirketleri ile hizmet sunmaktadır. Akgün Elektrik, elektrik taahhüt, otomasyon ve scada sistemleri, mühendislik, proje uygulama, pano tasarımı ve projelendirme, pano imalatı, ürün satış, satış sonrası servis, enerji verimliliği danışmanlığı gibi hizmetleriyle müşterilerinin ihtiyaçlarına cevap vermektedir. Alanında uzman mühendisleri, teknik ekibi ve birinci sınıf işçilik gücüyle endüstriyel tesisler, enerji üretim santralleri, hastaneler, alışveriş merkezleri, oteller, iş merkezleri, teknolojik altyapı merkezleri, trafo merkezleri, enerji nakil hatları uygulamalarını üstün projelendirme, planlama ve şantiye organizasyonuyla gerçekleştirmektedir. Akgün Elektrik, üretim ve hizmet kalitesini I S O dokuz bin bir, I S O on dört bin bir ve O H S A S on sekiz bin bir sertifikaları, hizmet yeterlilik ve faydalı model belgeleri ile güvence altına almaktadır. Ülke çapında ve uluslararası arenada büyük bir elektrik mühendislik firması olmanın yolunun yenilikçi olmak, etkin, verimli ve çok çalışmaktan geçtiğinin farkında olan Akgün Elektrik, sektörel işbirlikleriyle yüzde yüz müşteri memnuniyeti odaklı, özgün ve güvenilir proje yönetimi, tasarım ve teknoloji uygulamalarıyla maksimum çözümler sunmaya ve müşterilerine artı değer katan sonuçlara daha hızlı ulaşması için çaba sarf etmeye devam etmektedir.
Başarılı projelere imza atmanın doğru projelendirmeyle mümkün olduğunun bilincinde olan Akgün Elektrik, taahhütünü yapacağı her türlü tesisin enerji merkezlerini mimari proje üzerinde birebir üç D modelleme yaparak malzeme listelerinin eksiksiz şekilde çıkartılmasını, hızlı bir şekilde tek seferde ürünlerin satın alma yapılmasını ve projenin uygulamaya geçtiğinde zamandan tasarruf edilmesini sağlamaktadır. Gerçekleştirilen mühendislik hizmetleri arasında resmi proje çizimi, enerji üretim santrallerine ait E T K B ve TEDAŞ projeleri, orta gerilim, son durum ve ruhsat projeleri, uygulama projeleri, trafo işletme sorumluluğu, bakım ve danışmanlık, harmonik ve termal kamera ölçümleri, topraklama ve artık akım ölçümleri, enerji verimliliği projeleri ve reaktif enerji takibi gibi hizmetlerde bulunmaktadır. Akgün Elektrik bünyesinde faaliyet gösteren pano imalatı şirketi olan TEDAK Elektrik, uluslararası arenada elektrik sektörünün öncülerinden A B B firmasının altı bin üç yüz amper, yüz yirmi kiloamper, on iki kilovolt I P altmış beş form dört B'ye kadar tip testli System Pro E-Power panellerin altı bin üç yüz amper, yüz beş kiloamper, sekiz kilovolt I P altmış beş form dört B'ye kadar tip testli R iki panellerin sistem entegratörlüğünü yapmaktadır. Aynı zamanda E A E firmasının altı bin sekiz yüz amper, yüz yirmi kiloamper, on iki kilovolt I P elli beş form dört B'ye kadar tip testli panel master kabinlerin sistem entegratörlüğünü de yapmaktadır. Akgün Elektrik bünyesinde bulunan sektörde öncü olmak ve müşterilerine inovasyonlu ürünler sunmak için kurduğu Ar-Ge biriminde statik kompansasyon sistemlerinde kullanılan statik anahtarlama kartı tasarımı ve yazılımını yaparak bu ürüne ait faydalı model patentini almıştır. Geliştirilen bu ürünle ithalatın önüne geçerek ülkesine katma değerli bir ürün kazandırmanın haklı gururunu yaşamaktadır.
Kaliteli projelere imza atmanın kaliteli personelle mümkün olacağı felsefesiyle hareket eden Akgün Elektrik, personeline teknolojik yeniliklerle ilgili planlı eğitim programları düzenlemektedir. Ayrıca bünyesinde tam zamanlı B sınıfı iş güvenlik uzmanı bulundurarak personeline düzenli olarak iş güvenliği eğitimleri sunmaktadır. Uzun vadede müşteri memnuniyetini vizyonu haline getiren Akgün Elektrik, sağladığı çözümün ve kalitesinin her zaman takipçisi olmaya devam edecektir.